Bugün gene bacanağın işi için köye geldik. Geçen sefer bekmez, bu sefer zeytin dibi çapalama. İnşallah bir gün benim işler için de bahçelere geleceğiz, değil mi bacanak?
Ayıp etti. Sen ne zaman istersen.
He, ben ne zaman istersem. Şimdi bugün bir video çeksek. Şu tefekleri dibinden kökleyen diyorum ben.
Kökle ortak kökle.
Boşuna zeytini. Oğlum dur.
Sakın oturayım deme.
Tövbe estağfirullah, estağfirullah. Tarayı bir yerime saplamadı. Gerisi kolay.
Aynen. Bacanak helal olsun be kökle. Aslanım benim yiğidim.
Yedim ko. Yamalakko.
Molokko.
Sanki köklenmeyecek gibi ya.
Köklendiği kadar.
Bunları babam görse. <laughs> Oğlum bizim zeytin ağacımız yok mu, dibini çapalayacak diyecek.
Baban YouTube'a üye değil değil mi kanala?
İnşallah değildir diye <laughs> düşünüyorum. Oğlum deniz kabuğu mu var burada ha? Sümüklü böcek. Ne yap biliyor musun?
He.
Domateyi bozduğumuzda, bozulduğunda
He.
domatenin talaşı var ya.
Evet.
Talaşından dibine seriver.
Oğlum biz domates ekmiyoruz ki ancak sizin alırız.
Oğlum işte elden melden bozuyorlar ya domateyi. Talaşından dibine seriver o köklerden. Nemli tutuyor, hiç sulamaya gerek kalmıyor zeytini. Bu da derin bir bilgi. Sen biliyor muydun bu bilgiyi?
Yok.
Ben de bilmiyordum.
Senden öğrendim.
İşte. Hasan hocam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Yiğidim benim de.
<laughs>
Baskın yapar Hasan hocam. Baskın yedim sol yanımdan.
Kanki çapayı getir de şunu bir kaktıralım ötebe.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakala. Az sonra avukata çalacağız buradan ikimiz.
Ayarlı.
Veysel'in haber olmasın. Ben bacanak.
He.
Sen he de.
He.
Helal olsun de.
Helal olsun.
Tamam.
Helal ettirdik.
Bitti o iş.
Allah.
Sana kurbanın olurum.
Bacanak. Ben bunları kazıyorum. Sen bu ayrıkları topla.
Köküne kırana giresici.
Boş durmayalım, sana hikaye anlatayım istersen.
Anlat.
Bir gün bir sahabe yolda giderken bir tane geyiğe rastlamış.
Evet.
Geyiğe demiş ki nereye gidiyorsun demiş. Şu karşıki dağlarda yeşillikler var, oraya gidiyorum demiş.
Evet.
Tamam demiş, geyik gitmiş. Az sonra bir bakmış bir kaplumbağaya rastlamış. Kaplumbağaya sormuş. Nereye gidiyorsun ey kaplumbağa demiş. Şu karşıki köyün dibinde bir tane mağara var. Serin içinde su var, onu içmeye gidiyorum demiş. Tamam demiş. Sonra az daha gitmiş, bir tane geçiye rastlamış.
Geçiye demiş, ey geçi, bu sıcakta sen nereye gidiyorsun demiş. Geçi ne demiş?
Ne demiş?
Me demiş. <laughs>
Senin anlatacağın hikaye.
Geçi ne diyecek oğlum? <laughs> Şimdi sen ot yol arka benim laf edivermem lazım bacanak. Tek başına ot yolsan canın sıkılır.
Tabii. Takılır.
Yani.
Şimdi ot diyorlar kana bir tane adam bulacaksınız. Yövmiyeci olaraktan tutacaksınız. Gerekirse parasını vereceksiniz. Size laf ediverecek.
Biz bacanak olduğumuz için ben bedava ediveriyorum. Kıymatımı bil.
Tabii.
Eder ki 3-5 avokado koparıverirsin yeter.
Olur Allah.
Olur değil mi?
Tabii canım olur.
O zaman azıcık daha laf edivereyim. Bir iki daha koparıver.
Olur, emrin olur.
Tamam. Hikaye anlatayım mı?
Anlat.
Boş ver anlatma yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi madem bahçeye geldik, ot mot geliyoruz. Avokadanın cinslerini size bilimsel bir şekilde açıklayayım. Dikenli. Dikensiz. <laughs> Gilli gilli. Boz. Büyük avokado. <laughs> Gilli gillilerin amca çocukları. <laughs> Yamık. Bu kadar. Avokadanın çeşitleri bunlardır. Böyle füerte müerte onlara inanmayın. Ben çeşitlerini size saydım. Bunun dışındaki avokadoların hepsi ithaldir. Kötüdür, tadı kötüdür. Benim saydığım <laughs> avokado çeşitlerinden edin.
Girmez. Mahvetti şeyi ya.
Dibini
Şimdi
Mola verdik. Molada yemek yok.
çapağını çıkardı. Hep çoklatıyoruz baksana.
ben oraya sistemi koyacağım, yakalayacağım onu.
Ne sistemin?
Ya arkadaş ne hırsız ya?
Hırsız mı var, hınzır mı var?
Canavar gerek işte, şu tomurcuk yok mu?
Hı.
Ondan deşik atıverek hep bütün damlamaları mamlamaları bozuk, yakalayamadım dürzüyü, tuzak kurdum yok.
Tellerden giriyor mu?
Telin altından giriyor, nereden giriyor?
Altından.
Tabi. Her tarafı çevrili gene gidiyor ya.
Elleme onlar da nasibini yesin ya.
Ya nasibini geçsin başka yerde yesin kardeşim, başka <laughs> yer mi yok ya? Git fındık yesin, darı yesin, bilmem ne. Havgadanın içinde ne işin var kardeş?
Şu aşağıda adamlar. Oğlum bu avokadolar niye böyle kalem gibi kalem gibi moruk?
Onun cinsi öyle.
Oluk mu bu mesela?
Hayır.
Bir sene çok ondan ya.
Abi çok iyi. Bunun gili ama cinsi öyle diyorsun, hem büyüğü var. Ver bakalım bak, hem büyüğü var hem ufağı var. Bak gilli gilli gilli.
Onu var ya kahvaltıda şeyi topla. Şöyle keseceksin
Aynı
Altına girdi.
dilim dilim.
ağaçta bak büyüğü de var.
Çok soru soru altına geçiyor ama.
Of. Bu ne zaman olur? Toplasam şimdi ben.
Yok olmaz.
Evet. Niye?
Yetişmez hem de en böyle. Az daha vakti var.
Götüme mi elledin lan demin?
Yok abi.
<laughs>
<laughs>
Haso senin düşüşünü çekeceğim la.
Yok abi düşme.
Karacabaya fısıldayan çocuk. Hadi bakalım. Hadi la bir tek ellen. Bir tek ellen bir action olsun hadi.
Gel.
Kovboy gibi gitti la çocuk.
Dayısına çektik götürüyor.
Hangi dayısına?
Bana tabii ki.
He?
Tabii ki bana.
Hoca öğlen mi bu ikindi mi?
Böyle.
Öğlen ezanını okumuştur, benim yövmiye dolmuştur. Hasso ne diyorsun? Çok çalıştık değil mi?
Çok çalıştık abi.
Bugün çok çalıştık.
Bence de.
Burada bitirelim. Ne diyorsun arkadaşlarımıza?
Bütün arkadaşlarımızı seviyoruz.
Hı.
Takipte kalın. Bize abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı <laughs> veya beğenip armut olmayı unutmayın.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Allah için çok unutmayın.